Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili dokuzuncu sınıflar. Bu hafta yine video izleme önerilerimizle karşınızdayız. Birazdan söyleyeceğim bütün bu izleme önerisi videoları tek bir oynatma listesinde yine topladık sizler için. Videonun alt açıklama kısmındaki oynatma listesine tıklarsanız sıralı bir şekilde göreceksiniz. Aynı zamanda bu videonun indirilebilir P D F'i de yine videonun alt açıklama kısmında mevcut. Evet, sınavlarınız da bir taraftan devam ediyordu. Umuyorum iyi geçmiştir. Sınavları biten arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Nasıl geçti sınavlarınız? Biraz bizimle paylaşın arkadaşlar. Yorumlara da yazın hangi sınavları olduğunu, sınavları devam eden arkadaşlarımız var mı? Bu hafta yine kılavuz videomuzda konularımıza devam edeceğiz. Bazı konularda derslerde bir tık önde olduğumuz için bazı dersleri bu haftaki kılavuzdan çıkarttım. O derslerle ilgili yine rutin soru çözümlerinizi devam ettirebilirsiniz. Çok önden gitmemek adına dediğim gibi birkaç dersi bu hafta için çıkarttık. Türk Dili ve Edebiyatı on yedinci haftada edat, bağlaç, ünlem videosunu izlemenizi öneriyoruz arkadaşlar. Minimum kırk soruda üzerine çözünüz lütfen konuları pekiştirmek için. Matematikte köklü ifadeler ve denklemlere geçiş yapıyoruz. Üslü ifadeler ve denklemleri geçen hafta vermiştik izleme önerisi olarak. Bu hafta köklü ifadeler var ve minimum altmış soruyu da konuyu pekiştirmek için üzerine çözmenizi öneriyoruz. Kimyada kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinden zayıf etkileşimlere geçiyoruz ve ilk konumuz hidrojen bağı zayıf etkileşimler için minimum kırk soruda yine üzerine çözüyoruz arkadaşlar. Biyolojide organellerdeyiz. İki tane videosunu geçtik, bitirdik arkadaşlar. Üçüncü videosunun içeriğinde lizozom, sentrozom ve koful var. Bu videomuzu izleyip minimum altmış soruda organellerden şu ana kadar geldiğimiz yere kadar soru çözümü yapabilirsiniz. Ve coğrafyaya bakarsak atmosfer ve iklim ünitesinden sıcaklık ve sıcaklığın dağılışına etki eden faktörleri göreceğiz. Minimum kırk soruyu da bu konuyu izledikten sonra soru çözümü olarak kırk soruyu çözebilirsiniz. Ve bütün videolardan haberdar olmak için, çünkü hafta içinde soru çözümlerimiz gelmeye devam edecek sizler için, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.